İntikam vakti geldi. Kel aynaklar.
Bu yaptığın yasal değil biliyorsun değil mi baba?
Sen yasadan ne anlarsın? Kriminal herif.
Uyarmadı deme Bedri Bey. Saçıma dokunursan seni Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ederim.
Kimi kime şikayet ediyorsunuz lan? He? Kimi kime?
Seni... Hangi bakanlıktı lan o? Ha?
Be aptallar, be cahil adamlar. Böyle mükemmel bir intikam hazırladıysak herhalde kitabına da uydurmuşuzdur.
O da ne ya?
Tevhid-i Tedrisat Kanunu. <laughs> Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Üstelik içinde tam sizlere göre de bir madde var. Okuyorum. Mekteplerdeki erkek talebelerin saçları 3 numara kesilecektir.
3 numara ne demek ki?
Eşek tıraşı demek. <laughs> Hadi bakalım berberler. Allah ne verdiyse.
Durun! Durun ya! Benim de saçımı kesemezsiniz.
Sebastian, oğlum manyak mısın? Senin saçını falan kesen yok.
Ama o zaman da haksızlık bu.
Oğlum git başımdan. Delirtme beni. Saçını başını yolarım. Yürü lan, yürü. Haydi bakalım. Kesim başlasın. Hücum! E hani alkış? Hani alkış? Kesin, kesin. Elinizi korkak alıştırmayın. Alkış.
Bir dakika ya. Ben de bunun intikamını almazsam bana da kötü Kenan demesinler.
Merak etme, demezler zaten. Bundan sonra sana deseler deseler en fazla Keltoş Kenan derler. <laughs> Gülmek serbest. <laughs> Gülün lan. <laughs>
Lan ağlama kurban olayım lan. Zaten madara olduk okula. Ne yapacağız lan matkap?
Dehşet verici bir intikam alacağız. Başka çaremiz yok.
Nasıl yapacağız ki? Lan Psiko. Ne? Aynı götüme döndün lan.
Hadi ya. Kulağına kaşık sokalım, anca ödeşiriz.
Çorba kaşığı mı?
Fark etmez. Çay kaşığı da olur.
Bilmem. Girer mi ki lan?
Girer.
Saçmalamayın lan. Psikopat mıyız biz?
Değil miyiz ya? Değil miyiz?